Bingöl'ün kalkınma meselelerinin, Bingöl'ün refahını arttırmaya, istihdamını, üretimini arttırmaya dönük meselelerin konuşulması bizim için de gerçekten çok güzel bir imkan olacak. Biz de canı gönülden bu e, inisiyatifi destekledik. Bugün birincisini gerçekleştireceğiz. Bir Kalkınma Bakanı olarak iki şeyin altını ben özellikle çizmek istiyorum. Kalkınma birincisi birlik beraberlik içinde oluyor. Sadece bir kesim, sadece bir grup, sadece bir kurumun katkısıyla kalkınmayı, topyekün kalkınmayı gerçekleştirmek mümkün değil. Gelişmiş bölgelere, gelişmiş illere gidip baktığınız zaman hep bunu görüyorsunuz. Görüşleri farklı da olsa, farklı bir takım alanlarda çalışıyor da olsalar, illerinin, yörelerinin kalkınması konusunda birlik beraberlik sağlayanlar daha hızlı gelişiyor. Bunu yapamayanlar çekişmelere, kişisel bir takım kavgalara, kurumsal bir takım çatışmalara giden illerin, bölgelerin yeterince gelişemediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu belli bir anlayış birliği oluşturma, hedef birliği oluşturma, değişik kesimlerin bu hedefleri benimsemesi, ortak hedefler haline getirmesi, herkesin kendi cephesinden bu hedeflere katkıda bulunması kalkınma için olmazsa olmaz bir koşul. Bence bu platformun en önemli özelliklerinden biri bu olacak inşallah.